Arkadaşlar merhaba. İtalya'dayken İtalya'nın craft biralarını tatmadan olmaz. Bugün bir craft bira markalarından biri olan, daha doğrusu türlerinden biri olan Alder'ın tadına bakacağız. I P A türünde bir bira, oldukça yoğun bir şerbetçi otu tadının alınacağını bize söylediler. Dört farklı şerbetçi otu kullandığını belirtmişler. Oo, inanılmaz kokuyor gerçekten. yedi nokta bir alkole sahip. Alkolü de düşük değil ve kırk dörtlük kutuda satılıyor arkadaşlar. Yani otuz üçlük de değil, ellilik de değil, kırk dörtlük kutuda satılıyor. Şöyle bildiğiniz açık renge sahip. Köpüğü de gayet iyi gözüküyor. Reçine ile birlikte kayısı ve tropik meyvelerin tadını alıyorsunuz arkadaşlar. Ama reçine bir tık daha öne çıkmış. Ancak bunu baskın bir şekilde yapmamış. Dengede gibi, sadece reçine biraz daha sanki hissediliyor. Alkol oranı da yüksek, gazlığı çok iyi. Ben köpüğünü de beğendim. Gayet güzel bir bira. Harika bir bira. Afiyet olsun.